Yağlı ekmeğimiz, ezmemiz.
Diyarbakır 75'te Luna Park'ın karşısında sizlere fıstıklı kebabın tüm detaylarını başından sonuna kadar gösterdik. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayız. Ne yemeye geldik? Fıstıklı kebap. Diyarbakır'da birçok yerde kebap yiyebilirsiniz. Ama Kebapçı Hasan Usta bundan sonraki süreçte Antep fıstığı değil Urfa fıstığından efsane kebap yapmaya başlayacak. Şimdi daha önce yememişseniz size aşağıda tüm detayları göstererek anlatmaya çalışacağız. Aynı zamanda videonun sonunda herkes gelsin kebap yesin diye güzel bir indirim sözü ve kampanyamız olacak. Peki mekanımız nerede? Diyarbakır 75'te Park 75 var. Park 75'in hemen çaprazında bulunuyor. Hemen karşımızda ise Cadının Evi Pastanesi var. Oradan da bulabilirsiniz. Eğer hazırsanız videomuz başlasın. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi o zaman biz başlıyoruz. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam abi, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol Erdal abi, sen nasılsın?
İyidir abi. Kısa bir aradan sonra tekrardan yanına geldik kebap yemeye.
İyi ettiniz abi, hoş geldiniz.
Ama bugün bildiğimiz kebabı yemeyeceğiz.
Evet.
Daha önce bahsini ettiğimiz ama tadına bakmadığımız fıstıklı kebaba geldik abi.
Bugün fıstıklı kebap yapacağız. Daha öncekinden daha bir yoğunlaşmış şekilde fıstığı daha çok.
Değil mi? Evet.
Güzel bir kebap yapacağız.
Peki ben şunu sorayım. Bilmeyenler için söyle abi. Kebapçı Hasan kimdir abi?
Kebapçı Hasan 2 aydır açmış olduğumuz işletme, işlettiğimiz bir yerdir.
Evet. Tamam. Ama sen bu iki aylık usta değilsin.
Evet, 23 yıllık bir ustayım. 23 yıllık bir geçmişim var bu sektörde.
Evet. Evet.
Yapıyoruz şimdi kendimize. Allah'a çok şükür.
Abi o zaman çok fazla vaktini almayayım.
Tabii.
Tekrardan bol ikramlarımızı gösterelim.
Tabii.
Fıstıklı kebap nasıl yapılıyor onu tam detaylı anlatalım. Sonra başlayalım.
Başlayalım abi.
Hazır mısın?
Hazırız abi.
Evet.
Evet Hasan abi geldik abi. Kebap çeşidini sayabilir misin abi?
Abi olmazsa olmaz kuzu ciğerimiz.
Tamam.
Zırhta çekilmiş Adana kebabımız.
Tamam.
Acılı, acısız lüleli kebabımız.
Tamam.
Kuşbaşı, kemikli kaburga, beyti sarma, bir de domatesli kebap.
Başka mekan ne vardı abi?
Dönerimiz var.
Yaprak et dönerimiz var değil mi?
%100 yaprak döner. Kıyma yok kesinlikle.
Burada olmayan bir kebap çeşidi var. Hangisi eksik?
Fıstıklı kebabımız eksik. Onu da yeni Paşa'da hazırlayacağız.
Tamam abi. O zaman hadi başlayalım. Başından sonuna kadar göstereceğiz.
Tabii.
Tamam abi.
Tabii abi.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bak.
Hasan abi neyimiz geldi şimdi abi?
Bıçak etimiz geldi.
Evet. Bunu makineden geçirmemişsin değil mi abi?
Etimizi yok kesinlikle, bunu bıçakla ufaltmışız. Şimdi zırhla çekip kıyma yapacağız.
Tamam.
Fıstığını karıştırıp pişireceğiz.
Her gün bu şekilde işlem devam ediyor değil mi abi?
Kesinlikle.
Video var diye görsel yok. Her zaman bu şekilde devam ediyorsunuz.
Erdal abi sana dolabı da göstereyim. Dolabı da bakabilirsin.
Evet. Makineniz yok.
Kesinlikle.
Kıyma makinesi yok.
Kesinlikle her gün elle çekiyoruz. En güzel etleri seçip getirip günlük işliyoruz.
Evet, kebaplarımızı attık ateşe. Şöyle fıstığı yanından yakından göstereyim. Hasan Usta, ne zaman gelirse gelelim kebapımız var değil mi, fıstıklı kebap?
Her zaman var.
Tamam.
Siparişe göre geldikçe taze taze hazırlayıp müşterilerimize sunuyoruz.
Evet. Peki mekan kaçta kapanıyor abi?
Akşam 11'e kadar açığız.
Değil mi?
Gecenin 11'ine kadar açığız.
Her gün açız.
Her gün, her gün, her gün açığız.
Tamamdır abi. Kebaplarımızı yakından gösterelim.
Kemikli kebabımız. Fıstıklı kebabımız hazır geldi. Dumanın üstünde. Kemikli kebabımız geldi. İskenderimiz geliyor. Kuzu ciğerimiz de geldi.
Tamam. Şöyle kebabımızı şöyle aldık. Fıstık kebap olmazsa olmaz. Soğanımızı bırakıyoruz. Ve bunu artık afiyete gömüyoruz. Bir şey eksik kaldı. Nerede? Şu. Bismillah. Hasan abi.
Abi.
Sıcak bize tattırdın ya. Tereyağlı İskender kebabımız da şurada.
Ve her zaman söylediğimiz gibi kebap nerede yenir? Kebap kebapçı Hasan'da yenir. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Diyarbakır 75'te Luna Park'ın karşısında sizlere fıstıklı kebabın tüm detaylarını başından sonuna kadar gösterdik. Herkes gelip tatsınlar diye hangi kebabı yerseniz yiyin kasta %10 indirim sözü aldık. Bitti mi? Bir de kebabın yanında ilk içtiğiniz ayran da ikram geliyor. Gelip denedikten sonra gerçek yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu ve buna benzer videoların devamı gelebilmesi için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın efendim. Başka mekanlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.